Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Bugünkü videomuzda V S Code'da varsayılan olan tarayıcıyı nasıl değiştirebileceğimizi göreceğiz. Bunu yapabilmemiz için ben burada bir tane test, e, proje yarattım ve adına da test koydum tabii ki. Bir tane index nokta H T M L dosya yarattım ve buradan şimdi bunu bir açalım ve hangi tarayıcıyla açıldığını görelim. Üstüne sağ tıklıyoruz. Open with Live Server diyorum ve gördüğünüz gibi bu projemiz Edge ile açılıyor. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Ben şimdi bunu diyelim ki Chrome'la açmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Projeyi kapatıyorum. Buradan sol alt taraftan yönete geliyorum. Buradan ayarlara geliyorum. Buradan uzantılara geliyorum. Buradan Live Server Config'e geliyorum. Ve buradan Custom Browser diye bir şey arayacağız. Hemen karşımıza çıkıyor gördüğünüz gibi. Burada null diyor. Yani ben bunu null dersem ne olur? Ne olmuş oluyor? Ben Windows'ta varsayılan olan tarayıcıyla çalışıyor olacağım demektir. Yani ben herhangi bir şey yapmadan, tabii ki Windows'ta varsayılan tarayıcım Edge olduğu için her şeyi Edge ile açacaktır. Ben şimdi buradan Chrome'u aç-, seçeceğim ve ayarları kapatacağım. Şimdi index nokta H T M L üzerinde tekrar geliyorum. Sağ tıklıyorum. Open with Live Server diyorum. Ve gördüğünüz gibi artık projemiz Chrome'la açılıyor. Şimdi diyelim ki ben bunu tekrar değiştirmek istiyorum. Ne yapıyorum? Şimdi diyelim ki biz bunu tekrar değiştirmek istiyorum. Ne yapıyorum? Tekrar buraya geliyorum. Ayarlara geliyorum. Live Server Config'e geliyorum. Ve buradan diyelim ki kurulu olan bir tane tarayıcı seçeyim. Microsoft Edge'yi seçiyorum tekrar. Kapatıyorum. Sağ tıklıyorum. Open with Live Server diyorum. Gördüğünüz gibi tekrar projemiz Edge ile açılıyor. Bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki yardım videosunda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.